Işıkların, eğlencenin ve hikayelerin şehri. Las Vegas, Nevada çölünün ortasında parlayan bir şehir. Küçük bir demiryolu kasabası olarak başlayan bu yer, zamanla dünyanın en büyük eğlence ve kumar merkezlerinden biri oldu. 1905'te kurulan Las Vegas, ismini çevresindeki verimli vahalardan alıyor. Asıl yükselişi 1930'larda Hoover Barajı inşasıyla başladı. 1940'larda yasal kumarhaneler açılınca hızla büyüdü. Bugün Las Vegas Strip boyunca yükselen dev oteller, temalı kumarhaneler ve parlak neon ışıklarıyla bambaşka bir dünya sunuyor. Gündüzleri alışveriş merkezlerinde dünyaca ünlü markalar arasında dolaşabilir, Michelin yıldızlı restoranlarda lezzetler tadabilir, sanat galerilerini ve müzeleri keşfedebilirsiniz. Havuz partileri, spa ve lüks alışveriş sizi bekliyor. Asıl büyü geceleri ortaya çıkıyor. Dünyaca ünlü şovlar, konserler ve renkli gece kulüpleri Las Vegas'ı sabaha kadar süren devasa bir festival alanına dönüştürüyor. Şehir hiç uyumuyor. Zaman burada ışıklar ve müzikle kayboluyor. Las Vegas sadece eğlence değil, sinemanın da vazgeçilmez mekanıdır. The Hangover, Casino, Ocean's Eleven, Fear and Loathing in Las Vegas gibi kült filmler burada çekildi. Bu yapımlar şehrin farklı yönlerini gösteriyor. Çılgın gece hayatı, ihtişamlı kumarhaneler ve bazen karanlık yanlarıyla Las Vegas'ın gerçek hikayesini anlatıyor. Müzik ve sahne sanatları da burada önemli yer tutuyor. Elvis Presley'den Lady Gaga'ya birçok dünya yıldızı Las Vegas sahnesinde unutulmaz performanslar sergiledi. Her gece onlarca otelde dans, müzik, illüzyon ve teknolojinin birleştiği büyüleyici gösteriler var. Las Vegas dünyanın en büyük sahnesi gibi. Her gösteri izleyicileri bambaşka bir dünyaya götürüyor. Ancak Las Vegas'ı sadece dev oteller ve kumarhanelerle tanımlamak eksik olur. Fremont Street Experience gibi tarihi bölgelerde şehir daha samimi ve nostaljik bir yüz gösteriyor. Neon ışıkları eski ihtişamıyla parlıyor, sokak sanatçıları canlı performanslar sunuyor. Burası şehrin tarihini, kültürünü ve ruhunu hissetmek için eşsiz bir yer. Gastronomi alanında da Las Vegas zengin seçenekler sunuyor. Dünya mutfaklarının seçkin örneklerinden sokak lezzetlerine kadar geniş bir yelpaze var. Japon, Meksika, İtalyan, Fransız mutfağının yanı sıra Türk mutfağından tatlar da bulmak mümkün. Künefe gibi tatlılar şehrin kozmopolit yapısını gösteriyor. Las Vegas'a gelen herkesin kendi hikayesi vardır. Kimileri hayallerini gerçekleştirmek, kimileri günlük hayatın sıkıntılarından kaçmak ister. Burası umutların, tutkuların ve cesaretin buluşma noktasıdır. Burada geçirilen her an hayatınızda yeni kapılar açabilir. Anlamak zor olabilir ama hissetmek kaçınılmazdır. Las Vegas sadece bir şehir değil, sınırları zorlayan, hayallerin gerçeğe dönüştüğü, ışıkların altında yaşanan gerçek bir efsanedir. Her ışık, her ses, her adım sizi farklı bir dünyaya davet eder. O daveti kabul ettiğinizde artık dönüş yoktur. Çünkü Las Vegas, hayatınız boyunca unutamayacağınız bir deneyimdir.
Nobody live in Salt Lake? Yeah, that's why it's so out there. Make some noise, Alabama. Y'all make some noise. Michigan, Michigan people. Make some noise for Michigan. Hey, hold on, hold on, hold on. You from Michigan, brother? That was you? Black man supporting a black business. Make some noise. That's what I'm talking about. Yeah.